Uzakta yani çok uzak demeyeyim de mid range'de falan bayağı sekiyor yine.
Aa, adam var lan burada.
15 vurdum. Mavi.
Ben de 18 vurdum.
İzbandut power. Dal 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 dal.
Dal anasını sik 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 anasını sik.
Dul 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 dul. Dul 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 dul.
Dol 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 dol.
Neredesin orospu çocuğu, nerede?
<laughs> 3 tane ağır ayak sesi duyuyor adam.
Hakikaten bu arada 3 tane ayı, bir tane küçücük adamı kovalıyorsun. <laughs> Bulamadık da orospu çocuğunu kaçmış.
Abi sen kaçmaz mısın Ahmet sence? <laughs> Böyle adamların.
Aa mevzu var, hadi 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 hadi. Sikiş sikiş sikiş.
Allahu Ekber.
<laughs> Oha ulti atıyor. Ananı sikeyim düşüyordum.
Kaçıyordum.
<laughs> Korktum.
Ben görmüyorum şu an.
Aa za tekmiş.
Burada.
Seneye gideriz artık. <laughs>
Arabanın arkasındalar burada.
3 saat sonra.
Kırdım birini. Önünüzde.
Her tarafı. Aha. Ona lan. Biri tepeye çıktı Ulaş. Ananı sikeyim tepede adam var bir sürü. Kaç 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 kaç. Amına koyayım kaçamadım.
Ya İzbandutlar öldü.
<laughs> Enes use me as your shield. Dur geri götün götün geliyorum şu an. Saklanacak yer anasının amındaymış. Oğlum dur la.
Kim zaten kaybedersek her türlü kaybedeceğiz.
Amına koyayım. Enes'ten özlü sözler. Kaybedersek zaten kaybedeceğiz.
Nak, diğeri de kırık. Arka mı var?
Evet. Abi canı var canı var. Helal. Manyak. Hareketlere bak ya.
Atan o Q amına koyayım nasıl? Aa bir tane daha var Enes, bir tane daha var, görmüyor musun amına koyayım?
Tamam da gördüm de adamı bitirmeye çalışıyorum.
Geliyor. <laughs>
Ağla.
Olsun iyi. <laughs> Eğlendim.
Ben İzbandut Power'ı sevdim bir daha. Arkadaşlar yakın mesafeden oynamasak mı acaba? Alan zaten bizde. Bence yukarı çıkalım, buranın yukarısına, orada oturalım.
Yo yo yo, ben koşacağım adamlar. Nerede orası?
Cidim hakikaten şu an yerimiz çok iyi. Enes yapıştır aga şeyleri. Gazları, osurukları.
Umurumda değil abi, ben adam arayacağım.
Enes.
Recep İvedik osuruğu at.
O Recep İvedik osuruklarını burada diye içime çekmek istiyorum.
Ben osurayım da onun içine çek.
<laughs>
Bir şey yok Ahmet, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yok dur, şeylere bakıyorum.
Aa, adam var, adam var, adam var.
Oh! 158 vurdu. Ben rahatladım burada.
Düştü biri.
Ben nasıl geleceğim?
Gelme lan. Arkadaşlar iki kişiyi düşürdüm artık. Hani biri burada altımda.
Başka bir grup sıkıyor.
Olamaz.
Siz takılın, ben etrafı koruyun, bende şey var. Ha, tamam, o da olur. Mantıklı, gayet mantıklı.
Kalk kalk aslan parçası kalk.
<laughs>
Bir şey yok, bir şey yok, kalk.
Adam hani hiçbir şey yapmıyor. Tutup kaldırıyor. <laughs>
Hayır kaldırıyor bir de. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Devam. Vuruyor bir de ensesine bir tane. Şimdi 20 dakika boyunca shield basacağım amına koyayım.
Bir grup daha var ha.
Yok yok, bir grup daha yok, sana öyle geliyor, yok.
Bir şey diyeyim mi? O Bloodhound eşeğin önde gideni, bayrak tutanıydı. Adama 158 vurdum.
Hala pikledi değil mi?
Daha bir de kendini gösteriyor bana.
Mal amına kodumun.
Saklansa bir şey yapamayacağım belki de. Kafayı bir çıkardı, bir koydum. Amını sikeyim. Ah götüm yaptı böyle.
Geldi adamlar.
Orospu çocuğu al. Amına kodumun oğlu, seni böyle ultilerim. Yarrak. Yardım edin bana.
Geldi biri burada. Düştü biri.
O da
Diğeri uzakta, biri uzakta.
Ahmet.
Adam niye o?
Oğlum zırh basıyordum.
Biri arkada, kırık.
Bir dakika, bir squad daha var.
Saldır Kanarya. Allah.
Bir şey değil mi? Biri buradan aşağı düştü. Adam bildiğin gözümün önünde aşağıya düştü.
Ahmet.
He.
Burada Q atacağım.
Aga dur dur. Benim acil bir şekilde mermiye ihtiyacım var. Oh tamam, teşekkür ederim.
O doldun, daha niye alıyorsun?
Vallahi fullledim.
Tekle ses duyuyorum, ses. Bir şey söyleyeyim mi? Ultimle 120 vurdum.
Maşallah.
O yukarı geldiğiniz adamların zırhı hemen kırıldı değil mi?
Aynen, bir tanesi zırh basıyordu. Selamünaleyküm yaptım. Mal oldu.
Hepsine birer tane şey yaptım işte ben. Ulti vurdum.
Aha, anasınınkine verdi alanı.
Ahmet abi senin ultin hasar vuruyor mu?
Yok, geri ittiriyor sadece.
Ya bir adamın kafasına atlarsan
Burada.
Aynı yine.
yani bir map'ten dışarı itebilir misin mesela?
Yani geri ittiriyor, belki yapar.
Kırdım.
Uzakta mı?
Evet, bir tık. Çok da değil.
İşaretlesene.
İşaretleyemiyorum şurada işte.
Tamam. Bir şey diyeyim mi? Gidelim bence ya.
Yaklaşıyor biri.
Kırık beyaz zırh lan o. Düştü.
Uy.
Took down a fool. Reloading.
Hadi ey. Aa!
Recharge my Evo shield. Not the one on my back.
Ne oluyor lan?
Yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Ulti geldi.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Var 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 var.
Tamam, ultiyi yemedim.
Ahmet abinin ultisi gelecek. Adamları atlayışı.
%91 ultim. Nerede o amını dillediğim, bir ağzına vurayım da görsün.
Hop. Abi sıkıyor.
Bak şimdi.
84 vurdum.
I'm recharging my Evo shield. Not the one on my back.
Kırdım birini. Mavi konteynerin oradaydı. Ben yaklaştım biraz ya.
Hay sikeceğim senin şu yeteneğini ya. Öf.
Reinforcing my Evo shield.
Bir tane yapacak.
Ehe, Enes ultim varsa girelim diyecektim gel. Şu sağda biri vardı ha, ona göre.
This way. Got some uninvited busters.
Abi ben adamı görmüyorum, o beni nasıl görüyor ya?
Başkası sıkıyor.
Protectors clocking in.
Enes'in kafasına attım.
Niye kafasına?
Başkası düşürdü onu, kaçın.
Öldürmesi bana ama.
Ama ultisi geldi abi Ulaş.
Bekle bekle. Hadi kapışın sik kırıklar, alın.
88 yedi etini.
Yarraklar sizi.
77 içerideki Octane. 70 daha yedi.
That ring is We're not in it.
Octane çok low.
Gaz yiyor.
This way.
Nak.
Reloading.
Shield cell falan lazım bana. Oo.
Got a care package on the way.
Oo. Now you're talking.
Keşke adamlardan canımızı da yenileyebilsek.
<laughs> Düşündürücü.
Ultimate accelerant here.
Abi Ulaş kullanabilir gibi.
Alan geliyor abi, koş.
Aynen.
Hadi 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 hadi, alan geliyor, alan geliyor.
Abi Ulaş ilerleyemiyorsun.
Lan taşa sıkıştım. Amını sikim ha. Enes yeşil yeşil.
Sen bir de bana bak arkana.
Seni görmek istemiyorum.
Ben bir Antep fıstığıyım.
Aha Ahmet heat shield attığım yere bak, kafayı yersin.
Ben mobile respawn beacon aldım ama işimize yarar mı bilmiyorum.
Adamlar diyecek şimdi 3 tane kaslı adam bize doğru geliyor.
Bir şey son iki squad. Ya biz varız sadece. Bir de başkası.
Balondan bir yere uçalım, ne diyorsunuz hadi.
Ne yapacağım biliyor musun? Bak aklımda bir plan var. Balonla etrafı keseceğim habire.
Bir şey değil mi? Yer alalım ya. Şöyle güzel bir yere oturalım.
Şuraya gidiyorum ben.
Selamünaleyküm orospu çocukları, ben geldim.
<laughs> Dayak yemek isteyen orospu çocukları eklesin. Aha, care package.
Care package over there.
Kraber çıkarsa benim bu arada.
Mor zırh. Evet taş.
Yarak başı.
Peki bu adamlar nerede?
Nerede aşı? Yaramın başı. Abi gelin şu evde oturalım. Aa, orada oturamıyoruz. Orada da oturamıyoruz. <laughs>
Gelin burada oturalım.
Bir şey diyeyim mi? Bak şu an benim bulunduğum yer iyi bence.
Aa gördüm lan.
Nerede? Çok iyi. Arkamızdalar.
Bir şey gör. Ha değilmiş amına koyayım ya.
Götüne koyayım Ulaş.
Ben bir
Önümde önümde önümde.
Firing. Mind if my protector steps in?
Ulti attı. Ahmet sen sıkışacaksın orada.
Recharge my Evo.
Ahmet yettim kardeşim.
Adamlar her şeyi yaptı Ahmet abi.
Kaçıyorum ben. Zırh basmam lazım.
Ahmet bubble attım arkaya, Ahmet bubble attım.
Önümde biri tam.
New shield buster.
Ahmet gel gel gel.
Gaz yedi. Yiyor. Lan elimde. Ya elimde niye silah yok?
Koşamıyorum dur.
Zırh basmam lazım.
Shots on me. Need a protector?
Kırdım nak biri. Biri nak karşıda.
Cam basıyorum, cam basıyorum.
Benim de basmam lazım.
Rushlayalım mı? Gelin gel gel gel.
O Kaosti'ye 31 vurdum.
Kaustik neredeyse kırık.
Bloodhound burada.
Kırık. Bir canı var. Helal.
Reinforcing my Evo.
Zırh basıyorum, geleceğim. Helal be. İzbandut power.
Bandit gücü.
Osuruyorum üstlerine.
Amına koyayım şuraya bak.
Biz amına koduklarım. Biz 3 kaslı adamız.
Var ya demin baktım kaydediyor muymuşum diye kaydetmiyor olsaydım ağlardım burada.
1600 hasar. <laughs>
Enes amına koyayım 8 asist var adamda.
Ahmet benim 5-5'lik skorum var.
<laughs> Hakikaten çok güzelmiş o.